sekiz senedir bu suyun üstünde çalışıyorum. Gördüğünüz gibi ilk defa böyle bir leylek türünü görüyoruz. Kara leylek dedikleri bir kuş türü. Ülkemizde çok nadir görünen bir şey. Leyleklerin yuvasına baktığımız zaman yaklaşık bir senelik bir yuva gibi görünüyor. Tabii biz şimdi gördük, daha önceden farkına varmamıştık. Ya doğa olarak, su olarak, mevki olarak baya gezip görülebilecek yerler. Böyle bir kuş türünün de buraya gelmesi inşallah turizme canlılık getirir.
Burası şu anda revaçta olan bir yer ve he- e, herkesin bilmediği bir nokta. Şöyle söyleyeyim, e, insanların e, küçüklükte izlemiş olduğu çizgi filmlerdeki o kara leylekler, ben hayatımda ilk defa burada canlısını gördüm ve çok harika. Ama burada gördüğümüz kadarıyla bu leylekler gerçekten görülmeye değer leylekler ve hayatımda ilk defa burada canlısını gördüm.
Onunla Vali Bey içeri girecek. Diğer tekneyi öne getirsin. Şu var ya. Şunu getirsin.
Burada bak şurayı yormuşlar ya.
Ya sen ne istiyor ya?